Hayrola koçum? Yine başında efkar bulutları dolaşıyor. Ne oldu?
Daha ne olsun be abi? Daha ne olsun ya? Hayatım karardı ya.
Soygun meselesi değil mi?
Abi bütün mahalle kafayı yedi.
Hmm.
Ya herkes soyguncularla arkadaş olduğumu, parayı kırıştığımı sanıyor ya.
Ne demişler oğlum? Adın çıkacağına canın çıksın daha iyi. Bir kere adın çıkmış soyguncuya. Artık ne kadar yapmadım etmedim desen de kimse inanmaz sana.
Ya bir şey değil, bizimkiler de delirdi abi ya. Ya gece beni evden kovan Pembe abla şimdi param var sandığı için ayaklarımı yıkatıp masaj yapıyor ya. Ya aklın alıyor mu hiç abi ya? He?
Ne diyorum biliyor musun Ferhat?
Ne diyorsun abi?
Pembe seni soyguncu mu sanıyor?
He.
O zaman sen de soyguncuymuşsun gibi davran.
Ya niye soyguncuymuş gibi davranayım abi ya? Ya deli miyim ben ya?
Çalıştır saksıyı oğlum. Pembe sen iç güveysisin diye yapmadığı eziyeti bırakmadı değil mi? Karınla gerdeğe bile giremedin be oğlum.
Doğru.
Ha. Ama şimdi yüz seksen derece döndü. Niye? Çünkü sende para var sanıyor. Sen paran varmış gibi davranırsan ne olur? Hem sultana kavuşursun hem de pembe kapında kul köle olur oğlum.
Vay be. Haklısın vallahi abi. Ya sultana kavuşmak için soyguncuymuş gibi davranmakta hiçbir sakınca yok o zaman abi.
Aynen koçum, aynen.
Abi be sen bir tanesin be. Her eve lazım senden ha.
Yaşa.
<laughs> Hadi.
<laughs> Hadi yürü gidelim.
Kız nerede kaldı bu çocuk? Yoksa menekşeler eterle bayıltıp eve mi götürdüler çocuğum? Paranın kokusunu aldılar Allah'ım, madiden romanları her şeyi yaparlar.
Saçmalama be ana ya. Daha neler ya? Hem Ferhat'ın soygun yaptığı falan yok.
Hı.
Soygun yapsa bana söylemez mi?
Kızım aptal saptal konuşma.
Hmm.
Söyler mi? Anlasana, parayı tek başına yiyecek. Bundan kimse yedemez.
Ay.
Abla, eniştem gelmiş.
Oy.
Enişte, eniştem.
Ne oluyor be? Ay, ne oluyor ya?
Kurban olsun Pembe abla. Ay kim gelmiş? Ay canım damadım gelmiş vallahi maşallah, muhteşem
Ay.
Bak.
insan, şu zarafete bak. Büyük insanın hali başka oluyor. Manken gibi vallahi, vallahi.
Ya durun be.
Ya dur ya.
Allah Allah, bırakın ya çekmeyi ya. Kafamı konuşup bır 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 şey yapmayın be.
Aa, benim kafası nazik damadım. Sen emret buyur, hiç konuşmam. Hı. Eyvallah konuşmam. Yeter ki emret gerçekten.
Vallahi ömür boyu bir daha hiç konuşmazsan öyle güzel olacak ki Pembe abla. Harika olur ha.
Aman da aman. Benim canım eniştem, buyur.
Hmm.
Şş. Alo, ben mi soyacağım mandalinayı? Soy da öyle ver şunu.
Affedersin enişte, düşünemedim, çok haklısın. Koskoca banka soyan adam mandalina mı soyacak? Evet soyayım. <laughs>
Soy. Aferin.
O ne be? Damadım çay içer misin?
Ya istemiyorum ya.
İstemezmiş. Öyle deme, tavşan kanı çay damat.
Dur lan.
Gerçekten.
Ya istemiyorum, dur be.
Ha, tut kızım şunu. Anam konuşmayacağım dedim ama konuşmasam çatlayacağım. Oğlum ne demek istemem.
Oğlum dur.
Senin için Karadeniz bölgesinde derlediğimiz özel harman yaptığımız bu çaydır. Ha, güzel çaydır. Vallahi gerçekten lezzetlidir. İç.
Ay canım çekil şuradan be.
Ay ne oluyor be?
Ne
Canım pardon değmesin pardon.
Aman. Bak alan sana elleriyle özel börek yaptı.
Gördün mü? Al işte kocanın sülalesi.
Siz de mi be?
Ulan sana kapıyı kilitle demedim mi Gudit? Bütün aşarayı içeriye doldurdun.
Börek sevmezsen baklava var abi bak.
Hı?
İkisini de yemem dersen kadayıf var. Kızarmış kadayıf. Hem altı hem üstü kızarmış.
Ya sen de ben işte be.
He ben de. <laughs>
Ha bak bak.
He, beğendin mi? <laughs>
Hadi yakın yalakalanmayın boşuna. Damadım istemiyor sizden.
Abi çık dışarı.
Hadi dışarı naş.
Çık dışarı. Ya çık dışarı.
Naş hadi naş dışarı. Hadi.
Şunlara bak ya.
Kapa kitle kapıyı. Ah benim
Evet işte.
Ha.
güzel oğlum. Güzel oğlum. Ben senin anan.
Dur ya.
Hem kaynananım hem de özel korumanım. Vallahi kimse anam seni rahatsız edemez değil mi kızım gerçekten?
Ya ben mutfakta bir telefon görüşmesi yapacağım. Sakın beni rahatsız etmeyin Pembe abla.
Rahatsız edenin lokmanı bitirince canı çıksın ha.
Ha. Tamam hadi.
Vallahi bitir lokmanı, bir de kadayıf vereceğim üstüne.
Ya durun be.
Dur
Ya durun
Lukmanı bitir Lukman'ı.
kadayıf vereceğim.
bırakın Ferhat'ı ya.
Aman bir de kadayıf verecekti.
Al. Alo. Ne yaptınız bakayım parayı? Ee, mahalleye geldim. Polis benden kurtlanmadı. Soygun falan yapmadım diye kıtır attım. Hemen inandılar.
Duyuyor musun? Ha? Ne konuşur soyguncu arkadaşlarıyla bak bir de bana inanmaz.
Duydum.
Yok yok. Biraz daha bekleyelim. Ortalık iyice sakinleşsin. Ondan sonra parayı piyasaya süreriz. O zamana kadar siz de kimseye bir şey çaktırmayın, okey mi? Heh. Aa, siz ne yapıyorsunuz orada? Beni mi dinliyorsunuz?
Tübe ne alakası var canım oğlum? Yerleri çok pis, yerleri temizletiyordum. Sil ulan yerleri sil sen de hadi doğru sil.
Doğru sil. Ferhat.
Ay ya ne bana vuruyorsun be?
Gel ayakkabını da silelim. Gel ayakkabını da.
Al şunu da. Al al.
İyi temizle Gudi.
Şunu da sil.
Kalk kız.
Aferin. Heh. Gerizekalı.
Kalk kalk oradan.
Ayakkabımı ver, ayakkabımı ver. Ver ayakkabımı.
Allah sizi.
Heh.
Canım.
Ben derim ki biz bundan sonra sultanımla aynı odada kalalım. Tabii sizin için de bir sakıncası yoksa.
Sakınca ne demek oğlum? Se, emret, bütün ev senin olsun.
Bak.
Biz hepimiz bir odada yatarız değil mi Godik? Biz üst üste yatarız, yeter ki sen rahat et sultanla.
Biz bu durumda farenin arasında bile yatarız eniştem.
Iy.
Tabii yatarız oğlum.
Bak şuna ya. Bodrum iyi fikir ha.
Hı.
Tamam. Bundan sonra Bodrum'da yatın. Aa.
Gerçekten mi?
Hı hı.
E madem sen öyle istersin seni kırmak olmaz.
Ya Pembe abla.
Canım.
Taksiye de çıkmayacağım artık ben.
Hı.
Sen çık benim yanıma taksiye.
Hı. Hı.
Hı.
Be, be, be. Hı.
Ha, sen ben be.
E, madem sen istiyorsun anam. Taksiyi de çıkarım valla. Valla kadın şoförü iyi oluyor. Yani daha farklı oluyor.
Tabii tabii canım, farklı.
Ben ne diyorum biliyor musun Pembe abla?
Ne canım?
Ben artıkın meyanda de şarkı söylemeyeyim. Ha?
Aa.
Tabii canım. Senin gibi zengin bir baronun ne işi var çalgıcılıkta?
Ya. Ya.
Hepsi de artık paralarını saymaktan şarkı söylemeye vakit bulamazsın be enişte. <laughs>
<laughs> Merhabayın.
Aa, hoş geldin Ethem abi.
Merhaba kayınpapa.
Ete. Anam sen nereden çıktın?
Hiç. Bir uğrayıp ortağıma merhaba diyeyim dedim.
Ortağın kimdir canım?
Ferhat.
Hı.
Sen bunlara uyma Ferhat. Paranı hemen çarçur etme. İleride ortak iş yaparız seninle.
Ne diyor ya?
Ya ne parası Ethem abi ya? Benim açlıktan nefesim kokar. Sen paranı çarçur etme dersin be.
Bilirim koçum. Sende para yoktur. Ama şimdilik yoktur. Al bu iki bin Y T L'yi sende dursun. Paraları piyasaya sürünce borcunu ödersin.
Hı.
Al.
Hayatta olmaz ya.
Aa, al, al dedim sana.
Ya Ethem abi.
Al al.
Al, aa, aa.
Sen benimle gelsene bakayım.
Nereye be?
Gir lan gir şuraya.
Anam! Ne oldu canım ya? O...
Bırak şunu bırak. Bırak.
Ya ne oluyor ya? Ya ne vuruyorsun be?
Banka soydu demek ha?
Anam ne konuşuyorlar çok merak ederim.
Paraların yerini söyleyebilir.
Susun, susun, panik yapmayın.
Hı.
Dur.
Tamam. Senden saklamanın bir anlamı kalmadı Sultan. İtiraf ediyorum. Ben arkadaşlarımla birlikte banka soydum.
Hmm, duyuyorsunuz değil mi? Sultan her şeyi itiraf etti olan sonunda. Heh.
Desem inanacak mısın hakikaten de? Saçmalama, ben öyle bir şey yapar mıyım Şahanem ya? Bu boğazdan aram lokma geçer mi sandım ben?
Sen de bir karar ver be. Soydun mu soymadın mı?
Soydum!
Ay!
Paraları çok emin bir yerde saklıyorum. Ama ikimizin arasında ha. Anana bile söylemek yok ha, ona göre.
Hmm, vay iç güveysi vay.
Şahanem sen kocanı tanımaz mısın be? Ya ben bırak banka soymayı. Benim olmayan bir elmayı bile soyamam be. Numara yapıyorum ki Pembe abla bende çok para var sansın. Biz de rahat rahat gerdeğe girelim.
Ha, şimdi anladım.
Bir dakika şimdi. Ortalık yatışsın.
Ayşe.
Hemen ilk parayla gidip kendimize en gıcırından bir tomofil alalım.
Ben de kürk isterim. Kürk al bana.
Tamam canım. Yeter ki istediğin kürk olsun yavrum.
Susun da dinleyelim.
Gel gel.
Ay!
Anam! Ay! Ay!
Ya ne yapıyorsun?
Bacağım! Bacağım ezildi be.